Gece gündüz üstümüz başımız kokuyor abi, işler acısı ya. İki aydır yıkanmıyor.
Ne var? Kasetlerin var.
Ee,
Necdet Alp, aran nasıl?
bu silah al abi sen.
Evet abi.
Ben konuşma yapayım mı kardeş?
Konuş sen.
Ee, üç kişi tarafından cinsel taciz, tecavüz ol- olayı gerçektir. Yalan yok. Bir de tazikli su.
Onu indir abi de yüzün görünsün.
Heh, tamam. Heh, tamam. Tazikli su, tazikli su, tazikli su. Soğuk duşa, kafamdan aşağı soğuk duşla vurdular. Olay doğrudur. Bir Haziran'da Ebru Gündeş'in Günayda Restorant'ta konseri var.
Cenk abi hepsinin şeyi. Ajda ablamız, starımız. Cengiz Kurtoğlu.
Yok değil abi.
Kim o?
Coşkun Bey.
Cengiz abi.
Ha. Bir de ben erkek anneyim. Biseksüelim. Ekip arabası dün yolda giderken beş altı kişi silahlı ekip arabasına bindi. Erkeksi anne bak Cenk. Polis söylüyor. Bu Lubunya biseksüel. Abi yapma yapma ya. <laughs> Rahatsızlanacağım. Cenk arabaya geçsene bana. Ne geçeceğim abi ya, memura bak ya. Abi ne geçeceğim ya? Olay doğrudur. Böyle televizyon vermiş beni. Ben rahatsızlanmaya başlıyorum. İlk defa da buradan açıklama yapıyorum. Adam herif silahla indi aşağı. <laughs> Hakikaten erkek anneyim, biseksüelim, lubunyayım, bir de AIDS hastasıyım diye olaylar çıkmış. Ben buradan Star Haber Türk'ü kınıyorum.
Sıkma canını, boş ver abi.
Niye olsun abi ya?
Ver Cenk abime bir sigara ver. Kim abi?
Ne?
Necdet Alp. Necdet Alp bizim taverna babamız.
Heh.
Değil mi abi?
Ya çok kötü meşhur olduk abi.
Necdet abiyle aran nasıl?
Sıkılıyorum abi ya. Vallahi sıkılıyorum.
Baksana abi, boy boy Ebru Gündeş.
Günaydın.
Bir tane abi.
Saçlarımı boyattım şu an. Yeni mi?
Yeni mi boyattı? Sigara versene bana da.
Versene bir sigara.
Al.
Ver abiye de. Cenk abimize sigara verilmez mi? Buyur abi. Evet abi, röportaja devam edebilirsin.
Çekiyor abi.
Ne yapıyorsun abi?
İşler acısı.
İşler acısı.
Bunun yanında kaldım. İçeride bana.
İbnenin yanında mı kalıyorsun?
Yolda o yalnız dolaşıyor.
Yapma ya.
Evi kokuyor, cigara kokuyor, esrar kokuyor, gelen giden belli değil, fuhuş yapıyor, travesti, para nerede sonunda belli.
Şaşırmış millet abi.
Onda da yedisi varmış bilmiyorum.
Aa. Kimde AIDS varmış?
Travestide evini yakmaya kalkmışlar gece.
Evet.
Abi de çocuk bir şey yapmış, lezbiyenmiş, o zaman
Ee, sende var mı? AIDS. Olabilir de olmayabilir de. Belli değil mi?
var.
Var mı? Tamam abi.
Bende de AIDS var. Söylesin.
AIDS varmış Cenk abi de.
Heh.
Sana nasıl ulaşacaklar abi?
He?
Sana nasıl ulaşacaklar?
Vallahi yolda yakalarlarsa röportajımı yaparım. Yoksa ne yapacağım abi?
Yolda yakaladın yakaladın. Abi ünlü adam.
He?
Her yerde bulamazsın.
Evet.
Bak ben gördüm nasıl? Görüyor musun? Kim o?
Hmm.
Ama Cenk abinin bugün keyfi yerinde değil.
Heh, bak.
Harbiden keyfi yerinde değil. Yoksa var ya susturamazsın.
Para yok para. Bulamıyorum.
Para yok.
Tazikli su soğuk duşa kafamı soktular. Olay doğrudur.
Sonra
Ondan sonra üç kişi tarafından ırzıma geçilmiştir. Üçü de zenci. Burada.
üçü de zenci ırzına geçtiler.
Hı. Hı. Olay doğrudur yani.
O, abi o şeye söyle, akşamleyin biz onu koyarız şeye.
Üç zenci ırzıma geçti. Cinsel taciz, tecavüz. Olay doğrudur.
Tamam, kapatalım.
Yatacak yerim bile yok. Tamam, kapat abi.